Evet sevgili arkadaşlar, bugün üçgende benzerlik ve eşlik konusu üzerinde duracağız. Önce benzerlikten bahsedelim. Benzerlik gördüğünüz gibi herhangi iki tane üçgen arasında kurulan bir bağıntıdır. Bu iki üçgen arasında, herhangi iki üçgen arasında karşılıklı olarak üç açı eşitse, örneğin A açısı D açısına, B açısı E açısına, C açısı da F açısına eşitse bu iki üçgen arasında bir orantı var diyebiliriz. Yani örneğin bu üçgen bu üçgenin iki katı veya iki bölü üç katı gibi. Yani üçgen arasında kurduğumuz orana biz benzerlik diyoruz. Bu benzerlik yazımında üçgenlerin e, biliyorsunuz üç tane köşesi var. Örneğin ilk üçgeni A B C üçgeni şeklinde yazdık. Benzerlik işareti şu işarettir. E, benzer olduğu üçgeni yazacağız şimdi. Acaba D E F mi, F E D mi yoksa E D F mi yazacağız? Burada e, karşılıklı eşit olan açılar birebir olarak birbirini karşılayacak. Buna dikkat edeceğiz. A açısı D açısına eşit. O zaman D. B açısı gördüğünüz gibi çift çizgili E açısına. Son olarak C açısı da tek çizgili F açısına eşit. O zaman benzerliğimizi yazmış olduk. A B C üçgeni D E F üçgeniyle benzer. İşte bu benzerlik bize başka mesajlar da veriyor. Şöyle alalım. Şimdi karşılıklı açılar eşit. Bunu anladık. Karşılıklı kenarlar da orantılı olacak. Yani örneğin A B kenarıyla diğer üçgendeki ilk iki harfi alıyoruz. D E kenarı birbiriyle orantılı. İsterseniz bu kenar uzunlukları olsun. Şöyle yapalım. Bu kenar uzunlukları birbiriyle orantılı olacak. Yani B C kenar uzunluğu, bakınız B C iki ve üçüncü eleman, iki ve üçüncü eleman, E F uzunluğu bir ve üçüncü elemanlar yan yana geliyor. A C uzunluğu bölü D F uzunluğu. Bunlar hep birbirine eşit oranlar. Bu oranlara oran orantı konusundan da biliyoruz. K diye bir sabit verdiğimiz zaman bu K'nın adı bu üçgenlerin benzerlik, yani birbirine benzeme oranı, yani birbirinin kaç katı olduğu, örneğin iki katı, örneğin üç katı gibi.
Biz benzerlik neticesinde bu oranların ne olduğunu söyleyebileceğiz. Veya kısa yol, örneğin e, noktalı açının baktığı kenar ile noktalı açının baktığı kenar, çift çizgili açının baktığı kenarla çift çizgili açının baktığı kenar, tek çizgili açının baktığı kenarla tek çizgili açının baktığı kenar birbiriyle orantılı diyeceğiz. Örnek çözümlerinde bunların her birine değiniriz. Yani benzerlik kısaca bir orandan ibaret. Şimdi iki üçgenin benzer olması için e, çeşitli teoremler var. Çeşitli özellikler var. Bunlardan ilki e, açı açı benzerlik teoremi. Eğer iki tane üçgenin karşılıklı olarak birer açısı eşitse, bakın örneğin burada olduğu gibi çizgili açılar ve noktalı açılar eşit, yani ikişer açıları birbirine eşitse, o zaman otomatikman üçgen iç açıları yüz seksen olduğu için üçüncü açıları da birbirine mecburen eşit olacaktır. Yani böyle bir durumda bu iki üçgen birbirine benzerdir diyebiliriz. Sıralamamız önemli. İlk önce örneğin az önceki gibi A B C üçgenini yazdığımız zaman benzerlik işaretini koyuyoruz. Sıraya dikkat edelim. Noktalı açı A açısıydı. Öbür üçgendeki noktalı açı F açısı. Çizgili açı B açısıydı. Öbür üçgendeki çizgili açı D açısı. Ve son olarak C açısı karalı üçgen, diğer üçgendeki karalı üçgen E açısı. İşte biz bu şekilde benzerliğimizi kurabiliriz. Bakınız A, F, B, D, C, E'ye karşılık geliyor. Buna göre kenarları orantılarsınız. Noktalı açının karşısındaki kenar, noktalı açının karşısındaki kenarla, yani B C kenarı D E kenarıyla, bakın bu da sağlar zaten, B C kenarı D E kenarıyla karşılıklı. İstersen şöyle sağlama yapalım. A B kenarı F D kenarıyla orantılı. A B kenarı F D kenarıyla orantılı gibi kendi kendinize doğrulukları görebilirsiniz. Bununla ilgili isterseniz bir örnek yapalım. Yani açı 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 benzerlik teoremi ile ilgili bir örnek yapalım. Sorumuzda K L M üçgeni R P S üçgeni ile benzerdir diye bir bilgi verilmiş. Yani benzerlikle ilgili bir bilgi verilmiş. Biz hemen bu bilgiyi gördüğümüz zaman karşılıklı açıların birbirine eşit olduğunu biliyoruz. K açısı R açısına eşit olacak. Bakın şöyle yapalım. K açısı R açısına. Başka bize verilen benzerlikten çıkardığımız sonuçlar L açısı P açısına, yani bakınız L açısı kırk üç derece, o zaman demek ki P açısı da kırk üç dereceymiş. Şuradan hemen şu üçgenden kırk üç, burasının altmış üç topladığın ve yüz seksenden çıkardığın zaman buranın yetmiş dört derece olduğunu rahatlıkla göreceksin. Peki R açısıyla kim eşitti öbür üçgendeki K açısı? Yani burası o zaman yetmiş dört derece.
O zaman son olarak M açısıyla da S açısı birbirine eşit. Bunlar hep birbirine eşit. M açısıyla S açısı da birbirine eşit. O halde M açısı altmış üç derecedir diyebilirim. Gördüğünüz gibi benzerlik verildikten sonra işimiz çok daha kolay. Bize neyi soruyor soru? L K M açısının kaç derece olduğunu soruyor. Bu da gözünü, gözüküyor zaten. yetmiş dört derece olarak cevabınızı verirsiniz. Kenar oranları sorulsaydı olabilir. Siz direkt kısa yol, benim size tavsiyem aynı açıların karşısındaki kenarları oranlayın. Yani K M kenarı kırk üç derecenin karşısındaki kenarın kırk üç derecenin karşısındaki R S oranı eşit olacak. altmış üç derecelik e, açının karşısındaki kenar bölü altmış üç derecelik açının karşısındaki kenar yetmiş dört derecelik açının karşısındaki kenar yetmiş dört derecelik açının karşısındaki kenar diye sorulsaydı eğer bu şekilde oranlamanızı yapacaktınız. Evet, bir diğer benzerlik teoremimiz kenar açı kenar. Bakın iki tane üçgen görüyorsunuz. Üçgen olmaya çok yakın iki tane doğru görüyorsunuz. Burada karşılıklı birer kenarların orantılı olduğunu, B C ve E F, birer açıların eşit olduğunu. Yalnız dikkat edin, bu açılar iki kenarın ortasında. Ortak noktası, kesişme noktasında. O zaman biz sırf bu bilgilerle, yani bakınız üç tane bilgiyle, yani bir kenarın, iki kenarın ve bir iki kenarın orantılı olduğu ve bir açının eşit olduğu bilgisiyle biz bunları üçgene tamamlarsak buradaki A C kenarı da buradaki D F kenarıyla ne yapmak zorunda? Orantılı olmak zorunda. O zaman biz benzerliği yazabiliriz. Diyebiliriz ki A B C üçgeni benzerdir. Benzerlik işareti. D E F üçgeni şeklinde benzerliğimizi kurabiliriz. Yani benzerlik kurarken geometri sorularında bize üç tane eleman lazım. İki kenarın oranlı olması veya bir açının eşit olması. Birinci kuralımızda neydi? Az önceki teoremimizde üç açının da eşit olması. Yine orada üçlü vardı. Buna dikkat edelim. Yani biz üç elemanın orantılı veya eşit olmasını sağlamak durumundayız. Bakalım kenar açı kenar ile ilgili örneğimize. Bu şekilde Kenar uzunlukları verilmiş. Bizim hemen ne dikkatimizi çekiyor? Bakın ikiye üç, altıya dokuz. Yani ikiye üç oran olduğu iki kenar hakkında sabit bir oran olduğu ve biliyorsunuz şu boyadığım açıların ters açı olduğu bilgisi mevcut. Yani kaç tane veri var elimde? Birer kenar, ikişer kenarın orantılı olduğu ve birer açının da aynı olduğu bilgisi var. O zaman hemen diyebilirim ki bu açılar A B E üçgeni ile A B E üçgeni ile şöyle üçgen işaretimizi yapalım. Benzerdir. D C E üçgeni benzerdir diyebilirim. Bu benzerlikten iki bölü üçten bu eşitliği beş bölü M'ye de sürdürebilirim. Buradan içler dışlar yaparak iki M eşittir on beş, M uzunluğunun yedi buçuk olduğunu rahatlıkla ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi benzerlik soruları çözmemizde bize yardımcı olan bir unsur. Son olarak üç kenarın orantılı olduğu durumlar karşımıza çıkabilir. Gördüğünüz gibi hiçbir açı bilgisi olmayabilir ama kenarlar, kenarlar birbiriyle orantılı olabilir. Gördüğün gibi ya örneğin A kenarı D kenarıyla, C kenarı F kenarıyla, B kenarı E kenarıyla orantılı olabilir. Yani örneğin bir oran yakaladınız soruda A'nın D'ye oranı, B'nin E'ye oranı, C'nin F'ye oranı hep aynı sayıyı veriyor. Bunu yakaladığınız anda siz diyebilirsiniz ki A, o zaman üçlüyü yakaladım bakınız. Yine bir, iki, üç. Üç kenarın orantılı olduğu durumu yakaladıysanız derhal benzerliği yazabilirsiniz. Önemli olan üçlüyü sorularda yakalayabilmek. Bununla ilgili bir örneğe bakalım. Bakın D E F ve K L M üçgenlerine kenar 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 benzerliğini yakalayabilmeniz için sizin kenarlar arasında bağlantı kurmanız yeterlidir. dördün on ikiye oranı üç katı, üçün üçe dokuza oranı üç katı, ikinin altıya oranı üç katı benzerlik oranını yakaladınız. Yani isterseniz bunu yazalım. D F uzunluğunun bakın dört birim üç katı olan K M uzunluğuna oranı, E F uzunluğunun üç katı L M uzunluğuna oranı, D E uzunluğunun üç katı K L uzunluğuna oranı diyebilirsiniz. Tamam. Yani bunu yakaladıktan sonra işiniz zor değil.
dört birim uzunluğu gören açı demek ki on iki birim uzunluğu gören açıyla aynı. üç birim uzunluğu gören açı, şöyle yapalım. üç katı olan dokuz birimliği gören açıyla aynı. iki birimlik açıyı gören, kenarı gören açıyla da ikinin üç katı altı birimlik kenarı gören açının aynı olduğunu, buna göre D E F'nin K L M üçgeniyle benzer olduğunu kenar, kenar, kenar. Bakın kenar, kenar, kenar. Hatta burada eğer isterse benzerlik oranı da yazabiliriz. Benzerlik oranı nedir? bire üçtür. Yani bir bölü üç şeklinde ne yapabiliriz? Benzerlik oranını yazabiliriz. Evet, eşlik nedir? Biraz da eşlikten bahsedelim. Eşlik benzerliğin özel halidir. Eğer iki üçgen birbirinin tam bir katıysa, yani birbiriyle aynıysa. O zaman şöyle diyelim. İsterseniz onu sonra yazalım. K dediğimiz bir benzerlik oranı vardı. Hatırlıyor musunuz? Az önce söylemiştik. Yani şekiller birbirinin katıydı. Eğer bu benzerlik oranı bir ise biz üçgenlere eştir. Yani birbirinin aynısıdır diyebiliriz. Burada yazacak olursak A B C üçgeni örneğin. Eşlik işareti, benzerlik işaretini biliyorsunuz buydu. Eşlik olunca araya bir de eşittir işareti koyuyorsunuz. Soruyu okuyan kişi bunu okuduğu zaman anlıyor ki karşılıklı açılar eşit. Benzerlik için söylediklerimizin hepsi burada geçerlidir. Çünkü eşlik benzerliğin özel halidir. Karşılıklı açılar yine eşittir. Artı karşılıklı kenarlar da birbirine eşittir. Yani A B kenarı D E kenarına, B C kenarı E F kenarına, A C kenarı da D F kenarına eşittir. Yani eşlik benzerliğin bir adım ötesidir. Benzerlik için ne söylediysek eşlikte de aynı şeyler geçerlidir. Evet, şeklimizde D E F ve G F H üçgenleri var. İsterseniz e, açılara isim verelim. Örneğin buraya alfa, buraya beta dediğimiz zaman alfa artı beta'nın doksan derece olduğunu görüyoruz. Bu bizi nereye götürüyor? Alfa ile beta tümler açılar. Şuradaki durum biliyorsunuz doksan derece. Burası alfa olduğuna göre burası beta olmak zorunda. Buradaki üçgenden doksan derece burada olduğuna göre burası beta ise burası da alfa olmak zorunda. Gördüğünüz gibi Şu pembeyle gösterdiğim üçgenlerde üç açı da birbirine eşit. Belli ki bu iki üçgen arasında bir benzerlik var. Peki daha ötesi var mı? Yani eşlik var mı? Evet, onu da şuradan anlayabiliriz. Bakın doksan derecenin karşısındaki kenarlar birbiriyle aynı. O zaman biz bu soruda diyebiliriz ki kesinlikle bu soruda bir eşlik var. O halde, o halde pratik olarak söyleyeyim ben size. doksan derecelerin karşısı eşit. O zaman alfa derecelik açının karşısındaki kenarlar da birbirine eşit olmak zorunda. Yani sırf buradan alfanın karşısına bakınız n var. Alfanın karşısına bakınız altı var. O zaman n'nin altı olduğunu, beta derecelik açının karşısındakinin de e, beta derecelik açının karşısındaki kenara eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani m dediğimiz değerin bakın beta'nın karşısında m var. Beta'nın karşısındaki dörde eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada da gördüğünüz gibi eşlik benzerliğin bir adım ötesi, işimizi daha da kolay hale getiriyor. Bir örneğimiz daha var. O örneğimize de bakalım isterseniz. A B eşittir E C verilmiş. A B uzunluğu. İsterseniz buraya X diyelim. E C uzunluğu, yani şu uzunluğa da X diyebiliriz. Soru bunu bize vermiş. A C uzunluğunun D C uzunluğuna eşit olduğu, yani şu uzunluk. İsterseniz şu araya da Y diyelim. Tamamı ne oldu? X artı Y oldu. D E uzunluğu da zaten B C uzunluğuna eşit sekiz olarak verilmiş. Gördüğünüz gibi buradaki şu pembe üçgenle, onu da siyahla tarayalım. Siyah üçgen arasında kenar uzunluklarının aynı olduğunu görebiliyorsunuz değil mi? Bak sekiz, sekiz, X, X, X artı Y, X artı Y. Demek ki biz şunu kesinlikle söyleyebiliyoruz. Buradaki A B C üçgeni ile, yani pembe üçgenle siyah olan D E C üçgeni üç kenarın da aynı olduğu eş üçgenler. O halde eş üçgen bağıntısını tekrar yazalım. Neydi? Aynı kenarı gören açıların kar, kenarların karşısındaki açılar aynıydı. Bakın X'i kim görüyor? D E C üçgeninde X uzunluğunu elli derece görüyor. Diğer üçgende X uzunluğunu kim görüyor? E burası görüyor. Dolayısıyla bunlar eşit. Başka sekizi gören, bakın D E C üçgeninde sekizi kim görüyor? Şu açı görüyor. O zaman diğer üçgende sekizi kim görüyor? Şu açı görüyor. Bu ikisi de birbirine eşit. X artı Y'yi D E C üçgeninde X artı Y'yi hangi açı görüyor? Şu açı görüyor. Gördünüz. X artı Y'yi A B C üçgeninde, yani şu uzunluğu hangi açı görüyor? Şuradaki açı görüyor. O zaman aynı renkle yaptığım açılar birbirine eşit. Sorumuz neyi soruyor? A C B, yani A C B şu açıyı soruyor.
Eşlik dolayısıyla bu açının elli derece olduğunu söyleyebiliriz. Evet, önümüzdeki derslerde eşlik ve benzerliğin ikinci kısmı ve son kısmıyla çalışmamıza devam edeceğiz. Hepinize başarılar.